Merhabalar, bugün sizlere tarihte üç Ağustos günü gerçekleşen önemli olaylar hakkında yaptığımız araştırmayı, Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Yıl bin yetmiş bir Sanduk Bey komutasındaki Selçuklu orduları, Bizans İmparatoru Romen Diyojen'in Malazgirt ve Ahlat'a gönderdiği kuvvetleri geri çekilmeye zorladı ve daha sonra Karahas'taki savaşta Bizans güçlerini dağıttı. Yıl bin dört yüz doksan iki İspanyol Engizisyonu'nun ardından, İspanya'daki yaklaşık iki yüz bin Sefarad Yahudisi, İspanyol İmparatorluğu ve Katolik Kilisesi tarafından ülkeden kovuldular, bunların büyük bir kısmı Osmanlı İmparatorluğu tarafından kabul edildi. Yıl bin dört yüz doksan iki Kristof Kolomb, İspanya'dan üç gemiyle Hindistan'a ulaşmak ve yeni kıtalar keşfetmek amacıyla yola çıktı. Yıl bin yedi yüz yetmiş sekiz La Scala Opera Binası, Milano'da açıldı. Yıl bin sekiz yüz altmış dokuz Büyük Samsun yangını meydana geldi. yüz yirmi beş bin metrekarelik alan yangından birinci derecede etkilendi. Yıl bin dokuz yüz on dört Alman İmparatorluğu, Fransa'ya savaş ilan etti. Yıl bin dokuz yüz on dört Birleşik Krallık, Osmanlı İmparatorluğu'nun sipariş ettiği Sultan Osman bir ve Reşadiye isimli iki zırhlı gemiye el koydu. Hükümetin geri istediği dört milyon poundluk ücret ise iade edilmedi. Yıl bin dokuz yüz yirmi dört üzerlerinde Türkiye Cumhuriyeti yazısı bulunan ve Türkiye'nin ilk madeni parası olma özelliği taşıyan bronz on kuruşluk paralar tedavüle çıktı. Yıl bin dokuz yüz otuz altı Amerikalı siyahi atlet Jesse Owens, Berlin bin dokuz yüz otuz altı yaz olimpiyatlarında, yüz metreyi on nokta üç saniyede koşarak dünya rekorunu egale etti ve altın madalya kazandı. Ayrıca Adolf Hitler'i stadyumdan kaçıran atlet olarak ün yaptı. Yıl bin dokuz yüz kırk dokuz Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, Çin'in Birleşmiş Milletler'e girme isteğini reddetti. Yıl bin dokuz yüz elli beş Samuel Beckett'in Godot'u Beklerken adlı oyunu, ilk kez Londra'da sahnelendi. Yıl bin dokuz yüz elli sekiz ilk nükleer denizaltı olan U S S Nautilus, Kuzey Kutbu'nun kalın buz örtüsünü, bir uçtan öbür uca su altından geçmeyi başardı. Yıl bin dokuz yüz altmış aralarında Genelkurmay Başkanı Orgeneral Ragıp Gümüşpala'nın da bulunduğu iki yüz otuz beş general ve amiral, emekliye sevk edildi. Genelkurmay Başkanlığına Cevdet Sunay getirildi. Yıl bin dokuz yüz yetmiş yedi Kıbrıs lideri Başpiskopos üçüncü Makarios, kalp krizi geçirerek öldü. Spiros Kiprianu, geçici olarak Kıbrıs liderliğine getirildi. Yıl bin dokuz yüz yetmiş yedi liranın değeri, mark karşısında yüzde dört virgül beş oranında düşürüldü.
Markın alış fiyatı yedi yüz otuz kuruştan yedi yüz altmış üç kuruşa, satış fiyatı da yedi yüz yetmiş sekiz kuruşa yükseltildi. Yıl bin dokuz yüz seksen sekiz Sovyetler Birliği, Kızıl Meydan'a Cessna yüz yetmiş iki uçağı ile inen Alman pilot Matthias Rust'u serbest bıraktı. Yıl bin dokuz yüz doksan beş Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin hazırlattığı Doğu raporu açıklandı. Raporu, T O B B Başkanlık Danışmanı Profesör Doktor Doğu Ergil hazırlamıştı. Yıl bin dokuz yüz doksan altı bin dokuz yüz yirmi ikide Tacikistan'da çarpışırken ölen Enver Paşa'nın naaşı İstanbul'a getirildi. Yıl iki bin iki A B'ye uyum çerçevesinde kabul edilen yasayla, savaş ve yakın savaş tehdidi halleri dışında idam cezası kaldırıldı. Yıl iki bin sekiz Kuzey Hindistan'da bir Hindu tapınağında çıkan izdihamda otuzu çocuk altmış sekiz kişi öldü. Yıl iki bin sekiz Somali'nin başkenti Mogadişu'da patlayan bir bomba, yirmi kişinin ölümüne yol açtı. Yıl iki bin on dört, Yezidi soykırımı gerçekleşti. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.